We'll do it sometime.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben SUDENAZ. Bugün sizlere ders çalışma günlüğüm 16'yı çekiyorum. Videoya yapılacakları yazarak giriş yaptım. Bugün çok fazla bir şey yapmadım çünkü konular da azalmıştı. Bu şekilde yani. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Ben aslında bu videoyu bir gün içerisinde çekmedim. Video çekmeye başladığımda bir günde bitiririm diyordum fakat öyle olmadı. Zaten tarihlerden anlaşılacaktır. Ben bu yapılacakları yazmaya başladığımda 15 Temmuz'du. Ve aradan 3 gün geçtikten sonra videoyu çekmeye devam ettiğimi fark ettim. Ve bunun nedenini de size anlatmak istiyorum. Ben fen bilimlerinden konu özeti çıkarmıştım. Ve çıkardığım özet benim hiç hoşuma gitmemişti. O yüzden tekrardan yazmaya başladım. Ve bunu da sizlere göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Köşelerine sayfa sayısını da yazdım. Birinci sayfayı bitirmiştim. İkinci sayfa ise yarım kalmıştı. Ve böyle internetten bir konu özeti PDF indirdim. Bundan yardım alarak not tutuyordum. O şekilde yani. Ve şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Her konu özetini yaparken farklı bir renk belirleyeceğim. Mesela bu sefer kırmızı ağırlıklı oldu ve benim çok hoşuma gitti. Zaten bitirince göstereceğim. Ve aynı zamanda renkli kalem kullanmayı vesaire çok seviyorum. Özet yapmaya ilk üniteden başladım. Çünkü 7. sınıfa geçerken bütün eksiklerimi kapatmak istiyorum. Ve şöyle bir şey de var. Ben yapılacaklar listesine fen bilimlerinden test çöz yazmıştım. Fakat öyle yapmadım. Çünkü test çözmeden önce genelde konu anlatımı dinliyordum. Bu sefer ise özet çıkarmaya karar verdim. Bu şekilde test çözerken daha az yanlışım çıkıyor ve motivasyonumu kaybetmiyorum. Ben Türkçe çalışırken de aynı yöntemi kullanıyorum. Önce konu anlatımı dinliyorum, ardından dinlediğim konu anlatımından özet çıkartıyorum. Sonra deneme çözmeye başladım ve ilk deneme çözdüğümde 4 yanlışım çıkmıştı. Bayağı üzülmüştüm fakat sonra bayağı yanlışlarım azalmıştı ve şöyle bir şey de yapmıştım ben. Aynı denemeyi 5-6 kere çözdüm. Artık cevapları ezberlesem bile hala çözüyordum ve ondan sonra bir yanlışa kadar indirdim. Bayağı işe yarıyor bence. Şimdi ise bütün yazılacakları bitirdim. Sonra ise cetvelle etrafına kutu çiziyorum. Böylece daha göze batıyor.
Evet, ikinci sayfayı da bitirdim sayılır ve şimdi komple gösteriyorum. Bu ilk sayfa zaten göstereceğim. Başlık benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde farklı bir yazı stili kullandım. Burada da görüyorsunuz zaten tarihi falan attım. Farklı yazı stili kullandım derken Pinterest'ten birkaç başlık fikri baktım. O şekilde yani. Bu da ikinci sayfa. İkinci sayfada çok fazla bir şey yapmadım. Sonra sizlere defterimi gösteriyorum. Bu defteri ben ilk fen çalışmaya başladığımda yapmıştım. Böyle görüyorsunuz ilk üniteden başladım son üniteye kadar. Biraz defterimden yardım aldım, biraz YouTube'dan baktım ve sonuç olarak böyle oldu. Ben sırf yazı yazmak istemedim. Aralarda resim de çizdim ve resimler de benim gayet hoşuma gitti. Bu şekilde başta böyle doldurulacak yerler falan vardı. Onları yapmadım. Bütün hepsi bittikten sonra onları yapmıştım. Tek başıma yapmayı denemiştim. O şekilde ilk maddeyi de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Ve ondan sonra resim çizmeye başlıyorum. Bu resim benim çok hoşuma gitti ve o yüzden onu çizmeye çalıştım.
Resmim burada bitti sayılır. Sonra gölgelendirilecek ve boyanacak bir yer vardı. Onun için siyah kalemimi alıyorum. Aslında gölgelendirmeleri kurşun kalemle yapmıştım. Ve pek içime sinmedi. O yüzden sonra siyah boya kalemiyle yaptım. Ve resmim bitti. Benim çok hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Ve böylece ikinci maddeyi de bitirmiş olduk. Sonra hemen üçüncü maddeye geçiyorum. Film izle. Bir arkadaşımın önerdiği film vardı. Vampirlerle falan ilgili. Normalde bu tarz filmler asla izlemem. Ama izledim. Yani yarısını falan izledim. Bitirmedim ama güzeldi. Üçüncü maddeyi de bitirdik.